Evet, şimdi gelelim Emre Üskübarlas'ın haber dizisine. Çok çarpıcı başlıklar çıkıyor buradan biliyorsunuz. Geçinemeyen savunma sanayi işçileri gündüz uçak fabrikasında, gece düğün salonunda.
Geçen gün bir düğün salonuna gittim. Düğün salonunda arkadaşımla karşılaştım. Yani arkadaşımı ben oraya gittiğimde bir misafir gibi düşündüm önce. Sonra sarıldım, selamlaştım ve arkadaşım orada bana verdiği cevap şu: ben burada garsonluk yapıyorum abi dedi bana.
Beraber çalıştığım arkadaşlarım görüyor, şey yapıyor. Hani utancımdan değil ama sonuçta biz bu vatan için, bu millet için hizmetkar olduk bu ülkeye. Ama bizim değerimizi anlamıyorlar, yani görmüyorlar. Bu da beni çok üzüyor yani açıkçası. Mesaimiz başlıyor. Sabah 8'de işbaşı yapıyoruz. Akşam 4.30-5 civarlarında mesaimiz bitiyor. Sonra daha sonra çıkıp işte buraya geliyoruz. Hangi düğün salonunda iş olsa, nereye çağırırlarsa oraya gidiyoruz yani.
Teknisyen önlüğünün yerini akşam beyaz gömlek ve kravat alıyor. Savaş uçaklarının bakım teknisyeni Emirhan Akkaya düğün salonlarında garsonluk yapıyor. Geçinemediği için ek iş yapan savunma sanayi işçilerinden biri de o.
Savaş uçaklarının bakımlarını yapıyoruz. Yeri geliyor çok zorlandığımız şeyler oluyor. Ondan sonra çıkıp buraya gelmek insana tabii ki de üzücü bir durum. Çok yoruluyorum yani. Yeri geliyor ayağımızın altı su toplayana kadar çalışıyoruz yani. Hani mecbur kalıyoruz yani.
Eskişehir 1. Hava Bakım Fabrika Müdürlüğü'nde uçak teknisyeni olarak görev yapan Emirhan Akkaya geçinebilmek için ek iş yapmak zorunda. Gündüzleri savaş uçaklarının bakımını üstleniyor, akşamları ise fabrikadan çıkıp garsonluk yapabilmek için soluğu bu şekilde düğün salonlarında alıyor. Bir savunma sanayi işçisi olarak ek iş yapmazsanız ne olur?
Ek iş yapmazsak batarız. Yani bugün kimden para isteyebilirsiniz ki? Bu ek iş yaptığımız zaman işte alınacaklarım oluyor, evin eksikleri oluyor, işte düğün yapacağız, onun eksikleri oluyor. Onları gidermeye çalışıyorum bir yandan. Bir yandan kredi kartı borcu var, onları kapatmaya çalışıyoruz. Gelinlik olsun, damatlık olsun, ondan sonra zaruri ihtiyaçlarımız olsun. Bunları karşılamak için bir şeyler yapmaya çalışıyoruz yani.
Kamu işçisi statüsündeki Emirhan Akkaya'ya son yatan maaş 28 bin lira. Düğünlerde garsonluk yaparak bir günde 750 lira kazanıyor. Bu işi yapıyor çünkü Ekim ayında düğünü var ve masraflar da çok ağır.
Yaklaşık en fazla 30 civarlarında maaş alıyoruz. Çok zorlanıyoruz. Yeri geliyor kredi kartını ödeyemeyecek vaziyete geliyoruz artık.
Geçim derdiyle en kritik görevleri üstleniyorlar. Hava kuvvetlerine bağlı savaş uçaklarının sorunsuz uçmasını sağlayan savunma işçileri seslerinin duyulmasını bekliyor.
Sabah ben fabrikada milyon dolarlık uçağın başında gördüğüm arkadaşımı akşam bir düğün salonunda garsonluk yaparak görüyorum. Bu inanın çok üzücü bir durum.
Gerçekten yetmiyor maaşlarımız ve geleceğimizde çok aydınlık görmüyorum.